Surrender, not tonight. The shadow rises, I walk through the valley.
Aha geldi. 3 üçlü var. Tam geldim kanka. Aldın mı kanka onları?
Okay.
Helal be. Adamlar şimdi bitti mi? Kanka adam nerede? İşaret ettim.
Kanka son anda kaçtım. Takım arkadaşı da var. Yine.
İyi ben Burak abi oynuyor. 2 numaralı bize oyna kanka.
Burak abinin öldürdüğünün takım arkadaşını öldürdüm ama son anda kaçtım ha. Kit lazım bana ya.
Pompaki yapacaktım da.
Kit olan var mı abi?
Ben sargı var kanka. 2 numaralı.
Oğlum AFK mı o iki numara? Yok. Hangi araba? Jeep mi?
Ne? Yok normal Uaz için.
Aa, benim kalkanın yanına geldiniz. 3 sezon Royal Pass açtım.
Hı.
Yok 4 sezon oldu.
Hı.
14, 16, 19. Bir de bu sezon. Bir de kalkanda 10'lu açtım. Fişek sıktılar. Araba
Adam geldi.
Adam korktu ha. Ana.
Aa, sağlık çantasını alabilir miyim? Sağlık çantası kimdeyse.
Al kanka.
Görev vardı.
Royal Pass görevi mi?
Aynen. Onu görev.
Bende de var. Benim altım oldu. 7'm ne oldu? 6 ya. 6. Bana bir lazer lazım. Bence yoktur ya makleri.
Benim tahminime geliyor var.
Ben burası.
Abi dur burada.
Dürbün yok ya. Bir 3x'im olsa yine yeter.
Aynen. Benimkisi de. Buraya evinde adam var.
Adam atladı. Ben sağdan oynuyorum. İsterseniz benimle birisi oynasın.
Ben.
Hadi be.
Hı?
Ya abi kilimi çaldı ya. Bekle bekle sen bekle. Bekle.
Ama ki. Aynı sargı basıyorum ya. Nasıl olsun?
Ay AVM.
Aha.
AVM. Aldılar ya.
Ay bana salın. Hiç kilim yok. Ya.
Geldi adam. Yoldaydı.
Tamam.
Helal lan. Çok iyi oynuyor. Allah. Ya sen ne yapıyorsun öyle?
Abi bekle bekle beraber. Çok iyi dikkat et. Adam nerede?
Marked a location.
Gördüm. Nasıl yemedi o ya?
Hadi bakayım.
Kafam at. Aynen bırak abi ya. Direkt kafaya göme.
Ay fişek attı. İleride mi?
Marked a location.
İleri sıkıyor. Gidiyor Toros gidiyor.
Abi rush atak.
Marked a location.
Abi nasıl sürüyor?
Gel kanka gel gel gel.
Ya bir keskin nişan silahım yok ki ya. Olsa adamı görüyorum. Çok rahat görüyorum.
Kaç x'im var?
Ha 6x'im var da bir işe yaramıyor.
Bekle ben Burak abiye geçiyorum. Burak abi.
Bir K98 falan olsa var ya. Ya abi nereden vuruyor bunda bir şeylik var ya. Duvar arkasıyım ha. Bak abi ben bunlara bakmayacağım.
Adam gelsin ya. Canım sıkıldı.
Adam bak yeleğim yok. Kaskım patladı patlayacak.
Abi sağdan oynayın. Sağdan oynayın. Lilla Reis sağdan oyna kanka.
Ne? Bak sana yemin ederim bak araba arkası sıkıyor bana. Ya yeter artık ya.
Herkes kalır kalsın. Aa.
Watch out!
Nasıl öldürüyor beni o ya?
Abi son kaldı. Bak kork. Aha aha. Helal be abi. Helal. Abi gel beni tut.
Abi tutuyorlar mı? Abi. Gel gel. Bekle abi. Gitmeyin. Bekleyin abi. Abi ben gördüm, bekle. Sakın yukarıya çıkma abi. Aha. Aldım abi ben bu sağdakini.
Marked a location. Marked a location.
Abi adam neredeyse işaret atmışsınız.
Abi işaret atsanız daha iyi olacak. Son bir kişi.
Marked a location.
Son kişiyi de bana salsanıza. Şansımı deneyeceğim. Bekle kanka. Bekleyin kanka. Bekle abi, ben alacağım.
Adamı göremedim ki.